Merhaba değerli dostlar. Geçen hafta bayramdı. Yayın yapamadık bayram dolayısıyla. Öncelikle izleyicilerimizin geçmiş Ramazan bayramlarını tebrik ediyorum. Sağlık, sıhhat, afiyet içerisinde yeni bayramlara ulaşmayı temenni ediyorum. Değerli izleyiciler, geçen hafta da sizden rica etmiştik. Eğer yayını izlediyseniz ve beğendiyseniz beğendiğinizi göstermeyi, abone olmayı da unutmazsınız. Marifet iltifata tabidir. Çok teşekkür ediyorum ilginize. Yine bu süreçte birkaç gün önce, iki gün önce Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir sağlık problemi yaşadı canlı yayında. Kendisine acil şifalar diliyorum. Programlarını iptal ettiğini köşkten, saraydan bildirdiler. İnşallah kısa zamanda sağlığına kavuşur ve kaldığı yerden seçim propagandalarına, kampanyasına devam eder. Seçim üzeri ülke Tayyip Erdoğan'ın sağlığını konuşmaz. Tayyip Erdoğan'ın seçimi kazanıp kazanamayacağını konuşur. Bu haftaki yayının başlığını on dört Mayıs herkesin ve herkesin imtihanı koyduk. Neden? Gerçekten bu seçimler, her seçim önemlidir. Her seçimden önce siyasetçiler, politikacılar, parti genel başkanları bu seçimin çok önemli bir seçim olduğunu söylerler. Propaganda gereği tabanlarını motive etmek için, seçmenlerini motive etmek için, ama bu seçim gerçekten çok önemli. Çünkü herkes şu konuda birleşiyor. Türkiye bir kavşak noktasında ya geri dönülmez bir şekilde otoriter bir yöne, yönetime evrilecek ya da e, geri dönülmez bir şekilde hakikaten bir demokrasiye geçecek. O yüzden biz e, video çekmeye başladığımız ilk e, zamanlarda, ilk çektiğimiz videonun başlığını da demokrasi otokrasiye karşı koymuştuk. Aslında bu seçimin sloganını da böylece atmış olduk. Demokrasi otokrasiye karşı. Bu seçim sürecine girmeden önce bir hatırlatmada bulunalım. Biraz hatırlayalım süreçleri. Çünkü çok balık hafızalı bir toplumuz. Her şeyi çok çabuk unutuyoruz. O yüzden seçim sürecini bir hatırlamakta, hatırlatmakta yarar var. Her şeyden önce bu seçim öncesi diğer seçimlere benzemeyen bir belirsizlik dönemi yaşadı. İlk belirsizlik seçimin tarihiyle ilgiliydi. Acaba seçim ne zaman yapılacak? Yani zamanında, yani on sekiz Haziran iki bin yirmi üçte mi yoksa daha önce mi yapılacak? E, bu tartışma da aslında Tayyip Erdoğan'ın üçüncü dönem aday olup olamayacağı ile bağlantılıydı. Çünkü zamanında yapılacak bir seçimde anayasanın yüz birinci maddesine göre Tayyip Erdoğan aday olamıyordu. Bu kesindi. Dolayısıyla Tayyip Erdoğan aslında seçimleri on dört Mayıs'a almakla anayasanın e, Bu maddesine, yüz birinci maddesine uymuş gibi gözüktü ama diğer kısmını uygulamadı. Bektaşi misali. Bektaşi fıkrası burada anlatmak lazım. Çok öğreticidir. Bektaşi'ye sormuşlar, sen neden namaz kılmıyorsun? Demiş ki siz bilmiyor musunuz? Kur'an'da namaza yaklaşmayın diyor. Allah Allah demişler. E ama onun devamı var, o ayetin devamı var. Sarhoşken falan demişler. Ha demiş ben hafız değilim. Tayyip Erdoğan da üçüncü defa aday olabilmesi için e, seçimin erken yapılması gerektiğini anlamış. Anayasayı oraya kadar okumuş ama devamında bu e, erken seçim kararını meclisin alması gerektiği kısmı işine gelmediği için e, okumamış, görmemiş, görmezden gelmiş. Artık bu kadarıyla idare edin demek istemiş. Bu sefer e, yeni bir belirsizlik ortaya çıktı. E, Yüksek Seçim Kurulu acaba bu duruma ne diyecek? Tayyip Erdoğan'ın adaylığına bu şekilde onay verecek mi? Gerçi Yüksek Seçim Kurulu'nun e, yapısını Tayyip Erdoğan e, zaman uzun iktidar yılları içerisinde kendi e, iktidarına göre e, ayarlamış, e, tamamını kendini destekleyecek şekilde e, seçmiş, oraya yerleştirmişti. Ama burası Türkiye, burada belli mi olurdu? Yani hatta Tayyip Erdoğan bile üçüncü dönem adaylığını bahane ederek e, yani seçilemeyeceği bir seçime Yüksek Seçim Kurulu eliyle girmek istemeyebilirdi. Yüksek Seçim Kurulu'na benim adaylığımı reddedin de diyebilirdi. Bunu bile konuştu insanlar. Fakat bunların hiçbirisi olmadı ve Yüksek Seçim Kurulu Tayyip Erdoğan'ın adaylığını çok fazla da bekletmeden onaylamış oldu. Böylece bir belirsizlik daha ortadan kalktı e, ve seçimlere iyice yaklaştığımızda bu sefer e, tam da aynı dönemde Tayyip Erdoğan'ın adaylığının onaylandığı dönemlerde e, muhalefetin adayı kim olacak acaba tartışmaları da e, nihayet buldu. E, Altılı Masa'nın, Millet İttifakı'nın adayı da, Cumhurbaşkanı adayı da e, Kemal Kılıçdaroğlu olarak belirlendi. Bu arada masa dağıldı mı, tekrar toparlanacak mı e, tartışması oldu. Üç günlük bir arada. üç Mart'ta Meral Hanım masadan kalktı. altı Mart'ta tekrar oturmak zorunda kaldı. Burada e, kimisinin yüreği ağzına geldi, kimisinin devesi kursağında kaldı ama bunların hepsi oldu, bitti ve şu anda seçim e, bütün netliğiyle e, yaklaştı. on yedi gün kaldı bu çekimi yaptığımız gün itibarıyla. Şimdiden e, hayırlı uğurlu olsun. E, bir hatırlamakta yarar var. E, Cumhurbaşkanı adaylarımız kimler? E, ben e, burada e, bir sıra vereceğim. Bu sırayı siz de anlamlı buluyor musunuz? bir. Kemal Kılıçdaroğlu, iki. Recep Tayyip Erdoğan, üç. Sinan Oğan, dört. Muharrem İnce. Bana göre seçimde bu şekilde sonuçlanacak. Yani birinci turda büyük ihtimalle Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı seçilecek. İkinci Tayyip Erdoğan olacak. Üçüncü Sinan Oğan. Dördüncü Muharrem İnce. Şu anda e, seyircilerimiz, izleyicilerimizin çoğu e, ya Muharrem İnce'nin e, oyları anketlerde Sinan Oğan'dan çok fazla gözüküyor, sen neye dayanarak bunu söylüyorsun diyebilir. Ben şuna dayanıyorum. Ee, ülkücülerin iki tane partisi var şu anda. Birisi M H P, birisi de İYİ Parti. M H P Cumhur İttifakı'nın ortağı olarak seçimlere e, AK Parti ile birlikte ortak liste yaparak girmeyi kabul etmedi. Yasal süre olmasına rağmen iki günde önce Yüksek Seçim Kurulu'na yaptığı listeyi teslim ederek adeta tartışmalara, spekülasyonlara, pazarlıklara kapıyı kapattı ve aslında bize göre Cumhur İttifakı o gün itibariyle bitti. Neden? Çünkü ittifak dediğiniz şey ortak iş yapmaya dayanır. Ortak ne yapacaksınız? Ee, ortak bir e, Cumhurbaşkanı adayı belirleyip onu destekleyeceksiniz. İki, yine ortak milletvekili listesi yapıp daha fazla milletvekili çıkarmayı deneyeceksiniz. Esasında e, Cumhur İttifakı bir yıl önce e, yedi Nisan iki bin yirmi iki tarihinde seçim sistemini kendilerinin kazanacağı şekilde değiştirerek, D'Hondt sistemini e, tekrar getirerek e, karşı tarafın bir araya gelememesine, e, yani gelememesi ihtimaline ve kendilerinin de nasıl olsa ortak yapma ihtimalini e, düşünerek bir e, seçim sistemi değişikliği yapmışlardı. Fakat tarih yine tekerrür etti. Seçim sistemiyle oynayan bütün, bütün iktidar partileri ilk seçimde bu e, değiştirdikleri sistemin kendi aleyhlerine işlediğini gördüler. Ee, şimdi bu seçimde de böyle olacağı benziyor. Neden? Çünkü M H P AK Parti ile liste yapmayı kabul etmedi. Ee, o e, Büyük Birlik Partisi, Cumhur İttifakı'nın diğer e, küçük partileri e, ve sonradan son anda katılan Yeniden Refah Partisi de kendi listelerden seçime girecek. Cumhur İttifakı'nın birlikte hareket ettiği, aslında işte protokol yapmadık falan filan deyip inkar etmek zorunda kaldıkları Hüdapar'da AK Parti listelerinden üç tane vekillik alarak seçime giriyor. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. E, M H P e, bence e, Devlet Bahçeli eliyle e, bu e, Cumhur İttifakı'nı ayrı liste vermek suretiyle e, fiilen e, bitirmiş oldu. Bunun e, gerçekten bittiğini de seçim sonunda görebiliriz. Neden? Çünkü ben e, M H P tabanının da AK Parti tabanının da birbirinden çok hoşnut olduğu, olduğunu zannetmiyorum. Zaten e, izleyicilerimiz de bunu takdir edeceklerdir. Her iki tabanda e, reislerinin yani e, liderlerinin e, üstte anlaşmış olmaları nedeniyle ses çıkarmıyorlar. Bu ortaklığa razı gibi gözüküyorlar. Fakat e, yani birbirlerinden hoşnut değiller. Bunu da çok gizlemiyorlar. E, O nedenle bu seçimde Devlet Bahçeli'nin Tayyip Erdoğan'ı çok böyle gürül gürül desteklediğini de görmüyoruz. Ağzından eskisi kadar bizim adayımız Tayyip Erdoğan diye çıkmıyor. Ve dolayısıyla bir nevi aslında tabanını serbest de bırakmış oluyor. Bunun tabii ki sebepleri var. Çok fazla AK Parti'ye yaslanınca, Erdoğan'a yaslanınca parti tabanı M H P'ye küstü ve İYİ Parti'ye doğru bir kayış oldu. Sinan Ateş cinayeti de ve bu cinayetin M H P eliyle, M H P'nin üst düzey yöneticileri eliyle örtülmeye çalışması da gözlerden kaçmadı ve bu da parti tabanını çok etkiledi. Bu kendisinden kaçan oyları, seçmeni tekrar toparlayabilmek için Devlet Bahçeli bu seçimlere M H P'nin kendi başına, kendi listelerinden girmesini arzu etti. Aslında kendisi açısından çok da akıllılık etti bence. Kendi parti çıkarları açısından, menfaatler açısından. Zaten hani yüzde yedi barajı gelmiş olmasına rağmen Cumhur İttifakı ile birlikte girdiği için ittifak oyları yüzde yedinin üstünde olunca M H P'nin oyları yüzde yedinin altında kalsa bile seçimleri, yani seçimlerden milletvekili çıkarabilecek, yani baraj sorunu olmayacak. Kendi listelerini yaptığı yerlerden de milletvekili çıkarırsa geçen dönem kadar çıkaramayabilir. M H P gibi partiler için milletvekilinin sayısı da çok önemli değil. Yani neticede bir ideoloji partisi her zaman varlığını devam ettirebilir. Dolayısıyla ben bu seçimde ülkücü tabanın Tayyip Erdoğan yerine kendilerinden bildikleri, kendi adayı gördükleri Sinan Oğan'a yönelebileceğini düşünüyorum M H P tabanının. Ve dolayısıyla Sinan Oğan'ın diğer ülkücülerden de ortadaki, merkezdeki veya İYİ Parti'ye oy veren seçmenden de kısmen oy alarak yani bu seçimin sürprizini yapabileceğini ve bundan sonra da tabii ki ciddi bir oy alması durumunda seçimlerden sonra Devlet Bahçeli'nin de iyice yaşlanmış olması nedeniyle belki M H P'de bir lider değişimi olacak ve Sinan Oğan tahminime göre M H P'nin yeni genel başkanı olacak gibi düşünüyorum. Yani böyle olabilir diye düşünüyorum. Tabii burada yanılma payını da muhafaza ediyorum. Yani saklı tutuyorum. Yani yanıl, yanılmış da olabilirim, yanılabilirim ama benim gördüğüm bu ve bunu da sizinle paylaşma gereği duyuyorum. Ee, bu hafta, geçen hafta yayın yapmamamız nedeniyle e, arka arkaya e, yönetmenimle iki tane e, yayın yapma e, gereği duyduk. Bundan birkaç gün sonra da bir yayın daha yapacağız. Telafi yayını diyebiliriz buna. Bu haftaki konumuz aslında e, herkesin ve her seçimin, e, her kesimin ve herkesin imtihanı dedik bu seçim. Ve bu hafta ilk önce iktidarın imtihanı olarak, yani M H P'yi e, inceledik aslında. M H P e, bu seçimden yani kendisini toparlayarak çıkarsa ve e, benim dediğim çerçevede bir lider değişimini de e, uhuletle ve suhuletle yapabilirse Sinan Oğan liderliğindeki M H P yeni dönemde çok iş yapabilir, çok daha yani yüksek oranda e, oy alabilir, daha geniş seçmen kitlesine ulaşabilir. Sinan Oğan'ın birikimi, e, karizması e, ve e, kendi tabanında oluşturduğu e, sempatiyi e, görebiliyor. Yani M H P'nin imtihanı bu. Şimdi AK Parti'nin imtihanına e, geçecek olursak, e, AK Parti'nin imtihanı daha e, çetrefil, yani daha e, önemli AK Parti açısından bu seçim. Şöyle ki AK Parti yirmi iki yıllık iktidarından sonra ilk defa bir seçim mağlubiyetiyle karşı karşıya. Yani şimdi anketlerin gösterdiği kadarıyla Tayyip Erdoğan bu seçimi kazanamıyor, kaybediyor. Yine aynı şekilde zaten mecliste çoğunluğu sağlayamayan, geçen seçimde sağlayamayan AK Parti bu aradan geçen zaman içerisinde kaybettiği oylar nedeniyle, erimesi nedeniyle meclis çoğunluğunu da önemli ölçüde kaybedecek. Dolayısıyla AK Parti ilk defa kaybetme imtihanını yaşayacak. Peki Erdoğan ve AK Parti kaybet, yani düşünebilir mi, yapabilir mi bunu? Yaparsa ne olur, yapmazsa ne olur? Yaparsa bize göre çok iyi olur. Neden? Çünkü AK Parti şimdiye kadar hep kazandı. Kazanırken iyi olmak herkesin e, marifetidir. E, ama kaybederken iyi olabilmek, güzel kalabilmek, ahlaklı kalabilmek e, önemlidir. Bu yüzden biz bir kaybetme ahlakı diye bir video yapmıştık. Onu e, izleyicilerimiz geri dönüp izleyebilir. Bu e, aslında e, Tayyip Erdoğan gibi deneyimli bir siyasetçinin muhalefette de çok önemli işler yapabileceği, iktidarı çok güzel denetleyebileceği tecrübesiyle e, yol gösterebileceği e, düşünülebilir. Ama e, acaba e, Tayyip Erdoğan'ın işte o yüksek e, Yani e, ona kibir demek istemiyorum ama yani e, gururu e, buna el verir mi? Yani e, bunu kendisine yakıştırabilir mi? Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun e, hükümetinin karşısında e, muhalefet yapmayı, Altılı Masa'nın, Millet İttifakı'nın karşısında muhalefet yapmayı kendisine kondurabilir mi, yakıştırabilir mi? Bilemiyoruz. E, belki şu olabilir, yani nasıl olsa bunlar e, bugün söyleniyor ya, nasıl olsa bunlar yönetemezler. E, altılı, sekizli bir yapı var. E, bunlar birbirleriyle anlaşamazlar. Ülkenin sorunları da ağır, bunun altından kalkamazlar. Ve tekrar ülke kısa sürede seçime gider. Biz daha e, yani yüksek bir oy oranıyla tekrar iktidara döneriz diyebilir. Bu arada AK Parti şunu da yapabilir. Biliyorsunuz başkanlık sisteminden aslında Tayyip Erdoğan da AK Parti de çok memnun değil. yüzde elli artı biri gerektirmesi nedeniyle yüzde elli artı bir mecburiyeti yüzünden Hüdapar'a kadar, yani geçmişte Hizbullah'la bağlantısını inkar etmeyen ve AK Parti'yi çok zor duruma sokan Hüdapar ortaklığına bile, üstelik Demokratik Sol Parti diye yani varlığıyla yokluğu bilinemeyen Ecevit'in, bir zamanların Ecevit'in partisine de muhtaç olması, elli artı birden AK Parti'nin de memnun olmadığını biliyoruz. Dolayısıyla bu başkanlık sisteminden geri dönmeyi AK Parti de pekala muhalefetteyken düşünebilir. Bugünün muhalefet partilerine, yarının iktidar partilerine gelin madem tamam sizin dediğiniz sisteme dönelim diyebilir. Bu AK Parti için e, olumlu bir dönüş olabilir. E, ülke için yararlı da olabilir. Yani ben e, AK Parti'nin, e, muhalefetteki bir AK Parti'nin hem kendi e, partisi açısından hem de ülkesi açısından, ülkemiz açısından e, yararlı olabileceğini düşünüyorum. E, gerçekten bir parti ise e, yani e, eğlenir. E, orada rant için, efendim çeşitli çıkarlar için, menfaatleri için e, duran insanlar çekilir. Geriye gerçekten sahiden e, bu e, dava dedikleri şeye gönül veren insanlar kalır. E, bunlar birbirleriyle e, tatlı günleri paylaştığı gibi acı günleri de paylaşmış olur. Asıl acıyı paylaşanlar yani uzun vadeli dostluklar kurabilirler. Dolayısıyla bu mağlubiyeti, bu acıyı birlikte paylaşan, bu kara günleri birlikte geçen AK Parti gerçekten bir parti olur. Ülkemiz demokrasisine bu şekilde çok önemli hizmetler yapabilir. Benim AK Parti açısından, AK Parti'nin imtihanı diye gördüğüm süreç bu. Ama Sen ne ümit ediyorsun, olur mu bunlar derseniz çok ümitli değilim. Tayyip Erdoğan'ın şimdiye kadarki e, yönetim tarzından e, ve e, ülkeyi tek elle e, yönetme arzusundan, e, isteğinden, alışkanlığından kolay kolay vazgeçebileceğini, muhalefeti e, tercih edebileceğini, muhalefette de partisinin başında kalıp tekrar iktidara dönmeyi e, bekleyebileceğini düşünmüyorum. Muhtemelen e, siyaseti de bırakacaktır, e, kenara çekilecektir e, ve bu aslında Tayyip Erdoğan için e, çok kötü bir final olacaktır. Neden? E, yıllar yılı e, kendisiyle neredeyse e, alay ettiği, aşağıladığı Kemal Kılıçdaroğlu'na e, yenilmiş olacaktır. E, ve bu e, kendisi açısından iyi bir final olmayacaktır. E, AK Parti de e, Erdoğan sonrası e, bize göre e, dağılır. E, AK Parti'den geriye Erdoğan'dan sonra bir şey kalmaz. E, kalan milletvekilleri de kendilerine yakın partilere, e, Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi dağılır. Ve bu şekilde yeniden bir Demokrat Parti de buradan nasibini alabilir. Yeniden bir e, meclis e, aritmetiği doğar. Kartlar yeniden karılır ve e, siyaset kaldığı yerden yoluna devam eder. Evet, bu haftalıkta e, bu kadar. Birkaç gün sonra e, muhalefet partileri yönünden de nasıl imtihan olduğunu C H P'nin, Saadet Partisi'nin, İyi Parti'nin, Deva Gelecek Partileri yönünden e, ve daha önemlisi H D P yönünden bu seçimlerin nasıl imtihan olacağını değerlendireceğiz. E, o yayınımızda görüşmek üzere. Şimdilik hayırlı günler diliyorum değerli dostlarım.